Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee nostalji bilgisayardaki nostalji oyunlarını oynayacağız. Yani hepimizin oynadığı eski oyunları oynayacağız. Ha, oynamıştır bunu çoğunuz. Şimdi lambamızı kapatalım. Burada sabah incelediğim eee Everest'in L E D ışıklandırmalı mouse'u var. Gayet güzel, memnunum şu anlık. Yani şu an hiçbir takılması falan olmadı. Şöyle kameramızı yerleştirelim. Şöyle zoom yapalım. Ekran kaydı alamayacağım. Neden alamayacağımı da söyleyeyim. Ee, bu şu anlık ay babamın bilgisayarı. Şu anlık dedim yanlışlıkla. Şöyle bir ayarlayalım. Hı. Şu anlık okey galiba. Tamam, biraz da kamerayı şöyle getirirsem şu anlık güzel. Şimdi bilgisayarın bir sesini kısalım. Sonradan şeylere bakarız. Şu an zaten e, şu ekranda gördüğünüz mouse şeye <clears throat> yani o yani o sabah incelediğim şu an şeye bağlı, mouse'a. Konuşamadım lan niyeyse. E şimdi ilk oynayacağımız oyun e, Top Speed üç D. Bir reklam çıktı. Reklama bakmayalım arkadaşlar, reklam. Şu an seksen aboneyiz. Yani şöyle bu arabayı da geç. Ben bunları istemiyorum. Daha demin test ettim biraz. Bunlar güzel değil ama bu en güzelleri arasında. Şöyle bir ara gaz verelim. Lan. Niye ona geçiyorsunuz kardeşim, bir dur. Heh, bu arabayı istiyorum. Birazcık bunu hatırlıyorum. Oyunun adı bu arada Speed, ay Top Speed üç D. Ee, ben bu oyunu birazcık baktım, test ettim. Bu oyunu ben eskiden oynuyordum. Şimdi de oynamaya devam edeceğim. Ee, şimdi başlayalım oyunumuza. <clears throat> Birazcık şöyle hızlanalım. Zaten şu kısımda gözüküyor kaç kilometreyle gittiğimiz, görüyorsunuzdur. yüz altmış, yüz doksan. Birazdan e, bunun city haritası da var. Biraz drift atalım. Şöyle. Hoppa abicim, ne yaptın ya? Oha. Arabanın şaftı kaydı. Vallahi arabanın şaftı kaydı. Neyse dur, şunu şuradan tamir edelim. Biraz eski bir oyun. Hatta bayağı eski lan. Şöyle biraz drift yapalım. Ben drift modunda. Şöyle en güzel drift bu arabada yapılıyor arkadaşlar. Diğerleri çok hızlı değil. Ya bunun kadar hızlanamıyorlar. Bakın bu direkt yüz. yüz otuz, yüz elli, yüz seksen, iki yüz. Şu an iki yüz kilometre hızla gidiyoruz.
Şöyle biraz... Ne oldu lan? Neye takıldık? Oha be. Taşa takıldık. Neye takıldık lan? Bir bakacağım. Bir şey de yok ki. Harbiden neye takıldı lan bu? Şurada mı bir şey var? Yok oğlum, bu benim gölgem. Ha, şuna takılmışız. Ha, görmedim. O kameradan bakıyorum ben de oyuna. Şuraya takılmışız. Bakın şurada. Lastik izleri var çünkü şurada bakın. Lastik izleri var burada, o yüzden. Biraz daha hız yap. Bakın iki yüz kilometre drift yapacağız. Ne yapacağız derken ben niye konuşamıyorum ya? Şimdi üç, iki, bir. iki yüz kilometre abicim ben niye? Oğlum arabaya ne oldu lan? Şuna bak. Limuzin oldu araba. Şaftı kayık arabayla drift yapma challenge. Bas bas bas. Bu arada arkadaşlar e, Instagram açmayı düşünüyorum. E, of çok iyidir şey. Thug life yaptım lan. Thug life yaptım ama sonunu getiremedim. Çok güzel taklattı araba. Ee, Instagram kanalı, ay Instagram kanalı diyorum ya. Instagram açacağım. Ee, zaten onun videosunu da atarım kanala. İsteyenler gelip oradan da beni takip edebilirler. Zaten şu an çok abonemiz yok. seksen aboneyiz şu an. Ama bence gayet e, güzel yükseldiğimizi düşünüyorum ben. Şahsen. Şu an çünkü yetmiş altıdan bir saatte yetmiş dokuza çıktık. E, bence gayet güzel bir başarı benim kanalım için. E, sınav dönemi, sınavlar başladı. E, o yüzden çok sık video atamıyorum. İlk başladığım gibi. E, o yüzden kusura bakmayın. Sınavlara çalışmam lazım. E, bugün zaten sınavın ilk günüydü. İlk sınavım oldum. Ee, sınav sınava girmeyenler için, yani girmediyseniz hiç korkmanıza gerek yok yani. Kolaydı. Çok o kadar zor sormuyorlar. Ee, bence sınavlar ne bileyim iptal olsaydı mı güzel oldu, olmasaydı mı? Bence yaptıkları iyi oldu ya. Ee, çünkü böyle beşle beleş beleş hiç öğrenmeden geçmek sıkıntı olur. Ee, bari can derslerinde bir şey anlamazsınız bile, yani dinleseniz gene beyninize bir şeyler girer. Yani sınavlarda kolaylık oluyor öğretmenleri dinlerseniz. Can dersi bile yani okulun kıymetini bilmemişiz, öyle söyleyeyim. Çünkü okulda e, yani bin kat daha iyi anlıyorsunuz. Ya ben iki gün canlı ders, üç gün canlı ders, iki gün okul. E, yemin ederim iki gün okula gitsem sadece bana yeter. Yalnız nerelerden geçiyorum lan? Daracık daracık yerlerden. Birinci oyunumuz bu. Oğlum çok güzel lan ama. Oynadıkça oynayasım geliyor benim.
Vallahi çok güzel. Neyse, sıradaki oyunumuza geçelim. Ee, şimdiki oyunumuz arkadaşlar C S G O rekabetçi ya rekabetçi niyeyse söyleyemiyorum. Ee, şöyle kötü bir şey var. Yani oyun skor falan kapandı ya onlar. O biraz kötü oldu ama böyle oyunları oynayabiliyorsunuz. Gene reklam çıktı ya. Heh, tamam. Bu bildiğin C S G O'nun çakması. C S G O'ya benziyor. Şurada dört kişilik map'e girmek istiyorum ama ona kabul etmiyorlar. Ee, killer olsun. Şöyle jogging girelim. Bu bildiğin C S G O'nun çakması. Şu bizim takımdan mı lan? Ben bizim takım. Yok lan, değilmiş. Değilmiş. Çakma C S G O ama biraz zor oynanıyor. Yani dördüncü zaman hemen dönüyor. Adam falan göremiyorum. Lan bu kurt ne? Oğlum çok zor oynanıyor oyun. Üf. Oğlum kurtu öldük lan. Şuna bak. Gebertti. Biraz daha pro oynamam lazım. Bak dön, mouse'u oynattığım an deli gibi dönüyor. Ufacık oynatmamız lazım. Bunun tabi başkaları da var. Sadece bu yok ama. Ben şimdilik bunu seçtim. Yani bu daha şey. Hoppa, şuradasın değil mi lan? Linkov. Geber. Killer. Aa, dürbün açılıyormuş. Gel bakalım. Sen mi dedim lan beni öldüren? İndirdim. Gene mi arkamda durdu lan? Bu ne lan? Ha, mermi dolduruyormuş. Bunda bir iki üçte ha. Bunların silah seçenekleri var. Kim P kırk var. Ama P kırk alalım lan. P kırkı severim ben. Diğerlerinin kötü yanı şey, nişan alamıyorsunuz onu. Onu. Anam anam anam. Gel bakalım buraya gel. Gel lan, korktun mu? Come on. Bu ne? Bu da armor diyor. Çıksana lan. Ama bunlar bot herhalde. Bu bot. yüzde yüz bot, yoksa beni indirirler normalde. İndirdim. Şu an. Aha. Gelmiş onun kurtu. Saldırma lan bana. Sakin ol oğlum. Hı, indirdim. <laughs> Oyunlar, oyun oynarken niye de biraz çıldırıyorum. Ee, şu an babam bilgisayara, inşallah ben kendi bilgisayarımı alırsam ondan ekran kaydı alarak böyle Valorant falan. Bu benim kurtum mu? Sen misin lan benim kurtum? Değilmiş. İkile dedi bana. Oğlum diğerlerinde B'ye falan basınca bir şeyler oluyordu. Bunları nasıl mermi değiştiriyoruz? Kendi mi değiştiriyor?
Bence oyun güzel lan aslında. C S G O'nun çakması böyle telefonlarda var ya şu an. Bence gayet güzel. Ee, arkadaşlar biliyorsunuzdur belki bir tane böyle bir parkur yaparak bıçak oyunu var ya. Böyle parkur yapıyorsunuz, kasa falan açıyorsunuz. Ee, Haydar bir biliyorsunuz, onunla beraber oynuyoruz. Ee, inşallah güzel bir video çekmeyi de düşünüyorum ben. Onu da daha sormadım. Ee, vlog gelecek arkadaşlar. Cumartesi günü. Ya da pazar günü. Ama cumartesi günü büyük ihtimalle gelmeyecek. Çünkü sınavlara çalışmam lazım. Erkeğimin de çalışma, Ali'nin de çalışması lazım. Ee, daha yüzünü göstermeyecek. Ha, haberiniz olsun. Ee, yazıyorsunuz bazen yayınlarda. Ben de katılıyorum yani yanında oluyorum her yayın açtığında falan. Ee, o yüzden haberiniz olsun. Ben de aslında yüzümü göstermeyi düşünmüyordum. Ama bilmiyorum. Sonradan gösterdim de eğilemiyorsun. Harbiden eğilmiyor oğlum. Nasıl? Ben bulamıyorum. Normalde C ile eğiliyordu. Yalnız ben adam bulamıyorum lan. Adam nerede? Adam yok. Buna çıksak mı? Yerine dört kişi vardı. Ama almadı onu işte. Camdan zıplayarak çıkalım. Diğer cam küçük de ona zıplayamadım. Bu oyun da güzel bir oyun aslında lan. Böyle nostalji olarak oynanabilir güzel bir oda bulursanız. Nişan falan diğerlerinden nişan alınmıyor. Buna pusu kurup falan böyle dırrrr diye tarayacaksınız şöyle. Şöyle. Oğlum ne oluyor lan? Ha, şöyle dırrrr diye tarayacaksınız. Ve güzel olacak. Ee, Pazar günü arkadaşlar şey e, ben sabah kalktığımda video başlayacağım. Yemek yerken ondan sonra e, Ali ile buluşacağız lan. Benim köpeğim bunlar. Yok değil lan. Lan lan lan. Nerede? Neredesiniz lan? Oğlum indirdiler lan. Vallahi indirdiler. Neyse. Ee, birazcık sohbet edelim. Şu ışıkları falan bir yakayım ben. Ee, ondan sonra videoya devam edelim. Ee, arkadaşlar işte öyle. Cumartesi günü bir vlog gelecek. Ay cumartesi aklım takıldı bak. Ee, pazar günü bir vlog gelecek inşallah. Ee, çünkü yarın e, biraz sınavlara çalışmam lazım. Matematik sınavım var çünkü önemli bir sınav. Ee, ne bileyim çok matematikten biraz zorlanacağım gibi geliyor bana. Ee, normal kolay soruyorlar ya. Bugün fen sınavım vardı. Onda bayağı kolay geçti. Ama sınavlarda da sıkmak istemiyorum size. O yüzden o konuyu geçelim.
İşte pazar günü böyle bir günlük vlog gelecek. Sonra inşallah kuzenimle buluşacağız, yani Ali ile. Ee, ben vlogla gireceğim ama vlog dışarıda girecek diye düşünüyorum ya da bilmiyorum. Şimdi videodan sonra onu da söyleyeceğim. Böyle bir şey, bir fikir yapmıştık falan filan diye. Biraz konuşacağız. Ondan sonra belirledikten sonra zaten ya cumartesi ya da pazar günü gelecek video. Ee, büyük ihtimalle pazar günü gelir ama cumartesi günü gelirse sürpriz olur biraz. Ee, şimdilik bu kadar. Nostalji oyunlarını sevdiyseniz ne güzel. Ben diğerleri gibi videoyu beğenin falan demek istemiyorum. Yani isteyen beğenir, isteyen beğenmez. O sizin kararınız. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.